Aleykümselam. Ali hoş geldin. Güzel yayın oldu. Şöyle burada kimler var? Bir bakalım sağa sola. on altı numara, beş numara. Hepsi buradalar. on altı numaradan beş numaradan Invisible'ı düşürdü. Off Rush. Off Ghost, Off Rush. Kara Knight da orada. Xerox da ilerliyor. Orayı bir rushlayacaklar mı? Onu düşürdü. Soldan rushladı yalnız ve bittiler. Ya çok çabuk düştünüz. Invisible, Kara Knight. otuz iki U C arkadaşlar. Yeni sezon ne zaman geliyor? Bilgim yok onunla ilgili ya. on beşi diye söylüyorlardı. Bugün ayın kaçı? on beş mi on dört mü? on beşi bugün gelebilir. Bugün veya yarın gelir. Bugün gelir değil mi? Saat dört veya beş. Aynen bugün gelecek herhalde. Xerox Alpha tek başına girmiş orada. Ee, otuz yedi kişi kaldı. İlk ölenler Kara Knight ve Invisible. Şurada bir fight dönüyor sanırsam. Oraya doğru bir dönelim. Uzmanla Game of Thrones burada. Yukarıda da Eren'le Samet var. Yunus iki kişiyi düşürdü herhalde. Yunus nerede? Yunus. Game of Thrones'la uzman. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Burada bir tık sıkıntı yaşayabilirler. Eren'le Samet. Şöyle killere bakalım. Yunus iki, Rush iki kill var. Evet, burada fight dönecek. beş Semih'i almış. Rush'lar buradaydı. Yunus'a bakıyoruz. iki kill'li Yunus'a. Engri Boran hoş geldin. School'da bir fight dönüyor. Yunus on beş numaradan Azrail Baba.
Oraya bir rush yapacak mı? Bakalım. Rush diyor şu anda. Oo. D B S ile Yunus'u indirmiş. Bitirecek mi acaba? Aynı yerde bekliyor hala. Hata bu, hata işte. Oy. Onu da bitiriyordu neredeyse. Çok ağır. Ağır hareket ediyorsun. Evet, çok ağır hareket etti. <laughs> on beş. Burada da bir fight dönecek. Ee, Rozhok'ta. Burada yirmi numarayla dört numara. dört numaradan, e, Rush takımı geldi. Birini düşürdüler. Diğer takım arkadaşı da yan tarafta şu anda. <laughs> yirmi numara da görüyor onları, yoldan geliyor. yirmi numara bunları vurabilir aslında ama evet, şu an sıkıyorlar. Bir tık ortada kaldı Rush takımı. Off takımı. Rush'la, evet, Rush'ı düşürdüler. Ghost'un da çok az canı var. Bad Boy gelip vurabilirdi aslında bunu. yirmi numaradan bir tık sıkıntı çıkartabilirler bunlara. dört numara ne yapıyor acaba orada? dört numara görürse indirecekler. Oraya bir rushladılar. yirmi numara geldi. İçeriye girdi. Diğeri de geldi. Arkaladılar. Biri sağdan biri soldan. Bitirebilecekler mi? Ve o ikisini de indirdi Off Rush. dört numara geliyor oraya doğru. dört numara görürse indirir ikisini de derken ve ikisini de indirdi. Son X. Son X ikisini birden indirdi. Evet, başka nerede fightlarımız dönüyor? Bakalım oralara. Şimdi şurada hala bir şeyler dönüyor galiba. sekiz numaraların yanına doğru mu gidiyor? Best. Yok, geri döndü. Geri döndü. Şuraya bakalım.
Efecan, e, Akustik, Nisanur tepsiler için teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. <clears throat> Hasan ne yapıyorsun? Hasan buraya kadar geldi. on yedi numaradan e, Santom. Santon gidiyor ama orada bir tık sıkıntı yaşayabilir. dört, altı numarada Ninja ile Vitray var. E, onları görmedi galiba. Evet, Santon içeriye girdi. Ee, Kerem'le Hasan da uzaktan doğru ilerliyorlar. Santon tam arada kaldı. Hasan araçla Kerem'in yanına gidiyor şu anda. Ninjalar da buradan uzaklaştı. <clears throat> Aleykümselam. Bir sonraki oyunlarımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir uçuş yaptılar ve e, Santon onları gördü mü? Bakıyor şu anda. Bakıyor mu bilmiyorum. Evet, bakıyor. Ateş ederse bir tık sıkıntı yaşayabilir. Takım on beş yok. Takım on beş bitti ya. Leslat. Evet, on bir numara buraya geldi. on bir numara geldi buraya. Yan tarafa geçtiler. Ondan haberleri yok muhtemelen. Birazdan olacak ama. İki kişiler iki versus bir yapıyor. <clears throat> Santon e, bilmiyor mu? Bilmiyorum ama şu an bayağı bir sıkıntıda. Bu on bir numaralar sesini alacaktır şimdi. Henüz almadılar diyecektim. Şimdi sesini aldılar. İçeriye girdi Hasan. Santom'u gördü. Bayağı hasar da verdi zaten. Tekrar girdi ve bitirdiler onu da. Şimdi üç kill'le Sonics. Sonics'ler nerede? Evet, School'dalar. Ee, dokuz numara da orada. dokuz numarada göremediler herhalde. dokuz numaradan Baby ile Free yazıcı var. sıfır kill'deler.
İkisinde de mini var. Sonics bayağı bir hasar yedi yalnız orada. Buradan biri düştü mü? Düşmemiş. Evet, üç seviye kaskı var. Ee, biraz hasar yedi, düşmek üzereydi ama düşmedi. yirmi iki kişi kaldı arkadaşlar. Oraya evet dört numarayla dört numaralar şu an yan yana geldiler. Ee, dokuz numaralar ne yapıyor? Hemen onlara bakalım. Bir rushlama mı yapıyorlar? Uzaklaşıyorlar oradan veya arkadan gidiyorlar. İçeriye doğru gireceklerdi. Araçları kaydı. Onları henüz görmediler. Uzaklaşıyorlar galiba oradan. Bak, arka taraftan geldiler. Baby oraya doğru girdi. İki kişi baskın yapıyorlar şu anda. Ha, ikisi görünüyor şu anda. Hayır, vur, hadi vur onu. Önünde adam, önünde. Nasıl vuramadılar ya? Olaya bak. Mahmut hoş geldin. Yeniden açılacak arkadaşlar. Vitbora görüşürüz, kendine iyi bak. Ne haber adam? Abi kardeşim seni seviyor. Bizden de sevgiler onlara. Takip için teşekkürler arkadaşlar. Buradaki fight biraz uzun sürecek galiba. dört numaralar ne yapıyor acaba? Onlara bakıyorum. Şu an school'un içinde dolanıyorlar. Şu fight bitsin bakacağım.
Şu fight bitsin. Bakayım on iki, o ne be? Bu ne lan? Bunlar, bunlar ne yapıyor? <laughs> Bunlar nasıl becerdi onu? Düşseler ölecekler ama. Burayı nasıl çıktılar bunlar? <laughs> Siz ne yaptınız burada? Nasıl çıkmayı başardılar? Motorla falan mı? Aa, elbiseleri falan da bırakmışlar. <laughs> Alan nerede peki? Alan da bunlarda mı? on iki numara. Evet, alan bunlarda. Şu school'a dönelim biz tekrardan. dört numarayla bir kapışma vardı burada. dört kişi takım olmuşlar mı? Kim o? Kerem. Kim takım olmuş? Kimik mi var? Nerede takım olmuşlar? Vatka tarafı mı? Yo. Yok öyle bir şey ya. Takım olsalar ne olacak ki? Kankam kesene bereket. Sinsi P U B G eyvallah. Bu arada oyunumuz YouTube'da olacak. Bilgi verirsin Sinsi P U B G. Videodayım. Bad Boy da düştü burada. Sonics, Sonics e, Fury yazıcıyı indirdi. Onu da bitirecek herhalde. O da onu bitirdi. Kesene bereket kankam, eyvallah. Aleykümselam Salih, hoş geldin. Baby ile bir Sonics'in fight'ı var burada. Ee, ikisi de birer takımını bitirdiler. Birer kişi bitirdiler. Ee, bir versus bir kaldılar. Baby yalnız onun nerede olduğunu bilmiyor. Sonics gördü karşıya geçerken. Bakalım neler olacak. Bayağı bir bakıştılar burada. Başka bir o bir sis attı korkutmak için herhalde. Şöyle bir açılalım. Sisi duydu. Ufaktan doğru geri kaçtı. Ee, başka nerelerde kimler var bakalım. Herhangi bir fight dönmüyor. Herkes yerlerine. Emir birini düşürmüş.
Killere bakıyoruz. Killerde Sonic'in dört kill'i var. Ee, Yasin iki. Eren iki. Uzaklardan biri geliyor orada. Lars. Ne yapıyorsun sen Lars? Ya sağa solu kesiyorlar ya da ghostluyorlar. Bir numaralar orada bir drop'a geldiler. Takım on iki X sniper'lar benim. Abi ben sana göstereyim. Erangel dördü açar mısın? Erangel dört nedir ya? Baby düşürdü onu. M yirmi dört ile vurdu galiba. Sonunda indirdiler. Son dokuz takım on yedi kişi var. Vazgeçmez hoş geldin. Aleykümselam. Bu arada Ninja, Sins P U B G, Tengri, Berkay kazanmışlar. Hayırlı olsun gençler. Çekilişimizi kazananlar. Kulaklığı gösterir misin diyor. Kulaklığı mı göstereyim? <laughs> Kulaklık sağlam. Ucuz ve sağlam. Şimdi şurada bir ile sekiz birbirine girecekler herhalde. Öyle bir durum hissettim. Bakalım etrafa. Evet, sekiz numara orada bir pusu mu yapmış? Böyle. Uzman sniperları indirmiş bir yerde. Sniperlar şu şeyler değil mi? Avladı onları. <laughs> Örümcek adamlar. Örümcek adamlar on iki numaralar. Lan nerede bittiniz işte. Yayın kaça kadar? Ee, vallahi bilmiyorum Tapasya ya. Erken kapatacağım da dün on iki saat yayın yaptım. Sabah sekiz miydi neydi? Öyle kapattım. Bugün biraz erken bitecek. Yani tam saati yok. Yayın mı açacaksın Tapasya?
Yani saat üç zaten. üç saatte. Hayır ya. <laughs> Senin yayınını izlerken uyuyacağım. Tamam, ben sana güzel bir müzik açarım, hemen uyursun. <laughs> Sürecek bir üç saat daha sürer. on iki numaradan bir arkadaş kalmış orada. O neler yapıyor? Evet, bir tık böyle şeye sığınan e, yavrular olur ya böyle annesinin <laughs> yanına. Ninja Miraç birini indirmiş. Baby bir kişiyi daha düşürmüş orada. iki kill. Ninja bir, Ray bir. Ninni mi? Tamam. Ben söylerim ya Ninni'yi. Emirhan Kömürcü daha çok oda var kardeşim. Var arkadaşlar, odalar devam edecek. Odalarımız klimalıdır. Üstünüzü sağlam giyinin, üşütmeyin arkadaşlar. Baby'nin iki kili vardı. Ona yakın birileri var mı? Burada bakalım. Evet, şu anda sekiz numaralar var burada. O ne be? Bir saniye. Kapı kendi kendine mi açıldı öyle? He şey. Yandan açıp gitmiş. Loot'unu da alacak galiba. Abi dün sekize kadar yayındaydım. Annemden dayak yedim ama değdi diyor. İbrahim sen ne yapıyorsun ya? Baby'nin canı çok az. Yasin de bunu biliyor. Oraya rushladı. Ama canını doldurdu Baby. Burada bakalım ne olacak? İçeriye doğru girdi. Baby onu da aldı. YouTube'da olacak arkadaşlar. Evet. Şu an kayıttayız. Her şey canlı canlı kayıtta. Hatta şöyle gösterelim. Aa, ben yokum. Neredeyim? Buradayım. Şöyle ekranımız da görünsün. Yazışmalar da görünsün. Coins çatlasından <laughs> kırk iki coins kazandım. Atam sana. Ha, atarsan kesene bereket deriz.
Senin bileceğin. Senin olan şey senin kararınla geçerli. Çok teşekkürler. Kesene bereket. Tapasya. Çok sağ ol. Evet, ekranımızda e, Yonca bahçesi yaptığımıza göre diğer ekrana geçebiliriz. Şimdi kimler neler yapmış onları bir görelim. Baby dört kili var. Ee, Game of Thrones birisini indirmiş. Nerede o Game of Thrones? Uzmanla birlikte. Tam birine sıkıyor mu? Bilmiyorum. sekiz takım, şey, sekiz kişi kaldı. <clears throat> Çok teşekkürler Tapasya. Evet, on dokuz numaradan Terminator orada ne yapıyor? Çekirge gibi zıplıyordu ama Vitray onu avladı orada. Şu anda Fire Samet ve Eren oraya doğru yöneldiler. Son yedi kişi bir ufak bir toplantı yaptılar aralarında. Ee, herkes artık aynı alana doğru yaklaşacak. Vitray, Vit Ninja uzaktalar. Game of Thrones kafalar karıştı burada. Game of Thrones'un iki leşi var ama şu an gittiği yerde o bir numaralar var. Ufaktan böyle bir baktılar. Neler oluyor diye döndüler. Oraya girecekler mi? Girmediler. Alanda gelecek, yukarıya doğru çıktılar yalnız. Seviyorum kazanıp dağıtmayı. Seviyorsun bu hayatı. Ninja'yı tutuyorsun. Ha, Ninja iyidir ya, Ninja. Ve akıllı bir oyun yaptılar. Bir numaralının şu an üstündeler. Onlar da çıktılar, girecekler. Ee, evet. Buggy'e bindiler, yukarıya doğru çıkıyorlar. Dört takım kaldı. bir numara, üç numara, altı numara ve dokuz numaradan bir kişi kalmış. Ee, Fire. O Baby'nin yanındaydı ve biri düştü. Diğeri onu indirdi. Baby dört kill'le oradan ayrılıyor aramızdan. Junior kesene bereket. Abi sins abiye acayip şeyler atıldı diyor. Atarlar, bize atılmıyor ya. <laughs> Acayip şeyler nedir ya? Evet, yılanlar burada, yılanlar. Yılan. Ninjalar da burada alan içerisindeler mi? Alanın tam ucundalar. <clears throat> Çıldırıyor diyor. <laughs> Allah Allah.
Oo. Duramadı. Soldaki seni vuracak. Hep aynı yere odaklandı. <laughs> Bir hit orada vursa o Game of Thrones'u düşürmüşler. Araca bindiler, orayı mı rushlayacaklar? Galiba orayı rushlıyorlar şu anda. Ama kaldırdı takımını. Evet, şu an rushladılar. Onların haberi var mı bilmiyorum. Game of Thrones çok ortadasın. Ve ikisini de bitirdiler. Ninjalar oraya doğru geldi. Hitway düştü. Son ninja kaldı. Üçer kili var. Galiba o o da gitti. Sağlı sollu şu anda bir bomba daha geldi oraya. Bakalım ne olacak. İkisi aynı anda gelse ihtimal var almalarına. Ninja şu anda yılanlıyor.
Ah be. Orada kalkmadan ateş edecektin işte. dört leşte kaldı yalnız. bir leşte alsaydı Eren kazanacaktı U C'yi. beş leş win şartımız vardı. Maalesef olmadı. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.